Ortak ama şunu tutman lazım şöyle.
Dirseğe sökmeyecek misin?
Yok canım. Abi dirseğ çıkmıyor ki ya. Hiç soba bozmadık mı?
Dur şuna buna dirseğe dökelim.
Bu taraf girecek o. O yüzden söküyorum ben. Ulan oğlum ya bebe bebe. Yatır dostum yatır. Oğlum bunun acı böyle sırtlatmaz mı?
Vallahi tutacağız. Ben boru tutacağım, sen orayı tutacaksın.
Yatır bakalım.
Veriyorum.
Dur lan yatır bunu taşıyamayız ki. Taşıyabilir miyiz?
Oldu mu lan?
Ver bakalım.
Belli değil mi? Abi onun altına bir 5-10 dikin sana manyak.
Vallahi taşıyamaz. Az daha yatır. Yatır da şuraya neyse. Yatır az daha.
5-10 dikin lan.
Yatır az daha. Yatır yatır yatır. Sallantı değil düşün. Ulan bebek gibi olacak. Yatır. Oo harika. Ver betonu. Ver dostum. Geri gelir misin oraya? Ya dur lan. Oğlum buna bir çivi çakalım dur. Dur kanki dur. Dur bekle. Dur çivi çakacağız buraya olmadı.
Kapatayım mı?
Kapat dur.